Abi ya babam geldi getirdim.
Babam geldi getirdim. Bizim için burası evdir abi.
Aynen abi yani.
Çen abi.
Geldiğinize değdi mi? Hoş
Değdi.
Abi değmez mi ya?
geldiniz.
Hep değiyor gerçekten.
Kesinlikle değdi. Biz nerede olursak olalım herkesi buraya getiririz. Bizim için burası ev midir?
Afiyet olsun. Çok.
Uzun taş fırında lahmacun yenecek. Bugün etliekmek yedik. Çok güzel et kıymalı pide şahaneydi gerçekten.
Kıymalı pide gayet iyiydi.
Eline sağlık Mehmet abi.
O etliekmek Konya'da etliekmek deniyor. Kayseri bölgesinde kıymalı pide deniyor.
O çok iyiydi.
Sivas, Kayseri aynı şey zaten.
Son
Değişen.
Evet.
kapanışı onunla yaptık. İnanılmaz iyiydi o yani.
Şahane, çok güzeldi.
Beni de çek şöyle Mehmet abi. Bizim ablayla ha.
Bu bizim Muhammed.
Selam.
Bak çektin mi?
Hı hı.
Tamam.
Çekti çekti.
Ha.
<laughs>
Yok.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşeceğiz.
İnşallah.
Evet, bunu da bu arada eve aldım. Çünkü bir kere yiyorum doymuyorum, yetmiyor.
Sabah ısıtıp yeniden yiyoruz.
Evet, yarın öğlen yemeği.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.